Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Karantinalı günleriniz nasıl geçiyor? Umarım evden çıkmıyorsunuzdur. Yani düşünen, anlayan, bilinçli insanlar şu an bence evlerinde oturuyordur. Ben de evimdeyim aynı şekilde ve evden çıkmayarak, burnumu dahi dışarı çıkarmayarak grip oldum. Bunun sebebi de üniversiteden gelen kız kardeşim. Geldi gibi bana e, grip salgını da getirdi. Bu atlatmış halim, ses falan gitti ama yine de e, toparladım bayağı bir, yani o zor dönemi atlattım. Sizin karantinalı günleriniz nasıl geçiyor? Ben şahsen ders çalışamıyorum. Çoğu arkadaşımdan da bu şekilde <laughs> şikayetler aldım. Yani hepimiz aynı durumdayızdır diye düşünüyorum. Yani hiçbir şeye odaklanamıyorum çalıştığım şeylere. Yani hem de üstüne de bir de hasta olunca bir beş altı gündür kitap yüzü açmadım, masa başına oturmadım. Ama bugün akşama doğru bir plan yapmayı düşünüyorum sizinle beraber. Onun öncesinde de sabahtan yine beynimi boşaltmak maksatlı birazcık böyle ev işleri falan yapacağız. O şekilde bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım keyifle izlersiniz.
Genelde ben çalışmadığım zamanlarda YouTube'a adadım kendimi. Saçma sapan videolar izliyorum. Aynı şekilde yabancı dizi izlemeye başladım. Ya da böyle e, önceden izlemek isteyip de izleyemediğim filmleri izliyorum ve bir tane kitap kitabım var. Onu bitirememiştim. Onu bitirmeye çalışıyorum. Okuma kitabı. O şekilde geçiyor ve daha fazla e, temizliğe verdim kendimi herkes gibi. Paranoyak <laughs> şekilde adeta bir Kadir ezildi gibi evin her köşesini temizliyorum. Sanki gözümde bir dedektör var. Her yerde virüs olabilir diye her yeri mümkün olduğunca aklıma gelen, gördüğüm her yeri erinmeden o an silmeye çalışıyorum. Hepimizin gerçekten psikolojisi bozuldu. Ben de ilk başta boğazım ağrıyordu ve dedim ki yani ne oluyor yani acaba? Hani herkes bir tereddüte düşüyor. Ama e, gribe döndü. Sesimden de belli olduğu üzere o şekilde oldu. Sizin de, de siz de benim gibi muhtemelen çalışamıyorsunuzdur ve akşam hep beraber bu çalışmadığımız zamanları telafisini yapmak üzere ve aslında bu boş vaktimizi ders çalışarak çok iyi bir şekilde değerlendirebiliriz. Hani bunun nasıl olması gerektiği hakkında biraz akşam konuşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendimi temizliğe adadım. Şimdi sıra kıyafetlerde. Kıyafetlerimizi de sık sık yıkamayı lütfen ihmal etmeyelim.
Vallahi mutfağa girdim, kurabiye yaptım. Ondan sonra e, evi süpürdüm, sildim. E, çamaşırla elma sirkeli sulu bir karışım yapıp yine el temasımızın olduğu her yeri sildim. Şimdi sıra kıyafetleri toplamaya geldi. Bunlar kardeşimin benden çalıp götürdüğü kıyafetler. Onları toparlayıp yerleştirmeyi düşünüyorum. Malum üniversiteden gelen kardeşlerimiz eve geldiği zaman valizdir, odur budur, etraf çok dağınık oluyor ve benim kardeşim ultra dağınık bir insan. Kendisi el sürmediği için malum bana kalıyor tabii ki de. Bu işler yani geldi ama hiçbir faydası yok. Yine tüm işleri ben yapıyorum. O yüzden de şimdi kıyafet toplayayım diyorum. Akşam da bu ders çalışamadığımız vakitlerin bir programını yapalım diyorum. Ben normalde günlük ders programı oluşturuyorum, biliyorsunuzdur artık siz de. Ama bu e, yarından itibaren haftalık ders programı oluşturmayı düşünüyorum. Çünkü e, bir haftada biraz kendimi zorlayacağım. Çünkü e, çalışmadığım zamanların telafisini yapmak istiyorum. O yüzden de ay sesim iyice gidiyor. <coughs> O yüzden de bunu ne yapmış ya? Buraya bir leke yapmış makine. O yüzden de haftalık ders programımı oluşturacağım ve biraz ağır çalışacağım. Ağır dediğim kendimi zorlayacağım. Daha çok ders çalışacağım. Siz de umarım çalışabiliyorsunuzdur ama maalesef yani bu korona gerçekten herkesin psikolojisini bozdu. Ben ne paragraf çözebiliyorum ne bir şeye aklımı verebiliyorum. Yani gitti akıldan. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. Söz verdiğim üzere planlamamı da yaptım arkadaşlar. Günlük günlük yazmadım çünkü o öyle yazdığım zaman da genelde hani emrivaki gibi hissettiğimde genelde yapasım gelmiyor. O yüzden sadece ders ders hani hangi konulara ağırlık vermem gerektiğiyle alakalı olarak bir not aldım.
Ve bunu genelde soru olarak değil de ben son iki haftadır genelde konu tekrarı ağırlıklı çalışıyorum. Daha soru sayısı, soru çözümü biraz azalttım. O yüzden de genelde hep tekrar ve özet çıkartmaya çalışıyorum ve zamanım yettiğinde ya da beynimin yorulup yorulmadığına bağlı olarak da soru çözüyorum. Bu haftalık planlamalarım da bunlar. İnşallah istediğim gibi bir planlama olur ya da istediğim sonuca ulaşırım ve her gün en az dört yüz soru çözmeye çalışacağım. Umarım siz de bu karantina zamanımızı çok verimli bir şekilde geçirirsiniz. Ben geçiremedim, hasta oldum. Sesim de gitti malum. Aramızdaki çoğu kişiler Instagram kullanıyordur ve bu aralar bir akım var. Sürekli herkes birbirine meydan okuyor. Daha kimse bana meydan okumadı. Ben de kimseye meydan okumadım. Ama kitap okuma alışkanlığımı bu aylarda kaybettim. Ve bunu bir aya yakındır bitiremiyorum. İçinde çok e, e, karakterler aşırı fazla ve yabancı terimli. O yüzden de kim kimdi falan diye karıştır, e, karıştırdım ve sıkılıp bıraktım. Ama iki gündür dediğim gibi tekrardan başladım. Çünkü vakit geçmiyor. Yani ne yaparsanız yapın geçmiyor. Temizlik yapın geçmiyor. E, telefonda bir şeyler izleyin yine geçmiyor. Bir süre sonra yine sıkılıyorsunuz. Yani en e, kendimize yararlı olabileceğim şey kitap okumaktır diye düşündüm. Ben de başladım. Hatta neredeyim? iki yüz kırk birinci sayfadayım. Umarım siz de kitap okuyorsunuzdur. Siz de bir an önce bence yatmaktan vazgeçin. Çünkü yatarak da zaman geçmiyor gerçekten. O yüzden siz de bir planlama oluşturun kendinize sıkı bir şekilde. Çünkü bir daha bu kadar sık sık evde kalmayız diye düşünüyorum. Gerçekten insan özgürlüğün tadında e, evde hapsolunca anlayabiliyormuş. Ben dediğim gibi bu şekilde yaptım. E, videoyu da burada kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım biraz kafanız dağılmıştır. Görüşmek üzere.